Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Biraz gözyaşlarımız sıçradı. Hadi bakalım inşallah sevinç gözyaşı olsun. Şöyle kenara. Evet. Şimdi bak. Ne zamandır beklediğin bir para konusu varsa ya da şu defterimi şuraya koyayım. Ya da ne zamandır beklediğin, hani böyle ailenden kalan köklü bir, böyle aileden kalmış bir miras var ama bir türlü eline ulaşmıyor. Bak böyle hemen bu 2025'in konusu senin için bu miras olayı olacak. Bu miras olayı gündeme gelecek. Hani yani olmaz diye baktığın, yani artık olmaz oradan bir şey olmayacak falan gibi düşündüğün, hani ne bileyim belki de diyorsundur ki aman buranın ortağı çok, buradan bize ne gelecek falan filan gibi düşünüyorsun. Ama <clears throat> hani ne kurtarırsak ne kurtarırsak kar gibi de düşünebiliriz. Evet, bir şeyler gelecek inşallah. Hiç gelmemesinden iyidir. Çünkü biliyorsun ki başkaları zaten oranın ekmeğini yiyorlar ama burada sen hiçbir şey alamıyorsun. Yani bir beş vakit diyor bak. Bir beş vakte kadar burayla ilgili gelişmeler. Bak gidecek olduğun yollarına bak, bir sürü yollara gidiyorsun. Tabii dedikodu kazanı kaynıyor bir taraftan da. Bir taraftan da kaynıyor. Birileri senin hayallerinle ilgili. Birileri senin yapmak istediğin işlerle ilgili. Şimdi sen bak kime anlatıyorsan ona dikkat et. Birileri senin hayallerinle, yapmak istediğin işlerle, belki şu anda bir işler yapıyorsun ve bunlardan gerçekten güzel gelir elde ediyorsun. Birileri çekemiyor. Arkandan seni eleştiriyor. Niye eleştiriyor? Çünkü kendisi hiçbir zaman yapamayacak. Sen gayet güzel yapıyorsun, kazanıyorsun. Arkandan konuşuyor böyle, diyor ki aman o da bir şey mi bilmem ne falan gibi. Ama yüzüne göre ay canım sen çok başarılısın, değil mi? Bunlara alıştık artık, bunları yemiyoruz yani. Burada bir harfler çıkmış ama V harfi, O harfi, U harfi çıkmış arkadaşlar. Evet, bir de N harfi var. Kapılar, yollar, kapılar hep önünde açılıyor aydınlık. Bak burada görüyor musun? Sanki böyle <clears throat> şöyle bir şey bak, sanki senin yolunu açarak gidiyor. Bak bir şeyler senin yolunu açacak, tamam mı? Bundan sonra hani böyle karamsarlık, ümitsizlik falan yok. Evet, hepimiz tabii ki sıkıntılar içerisinden geçiyoruz. Sıkıntılı durumlar içerisinden geçiyoruz ama bireysel olarak belki de sen bu sıkıntılardan çok da fazla etkilenmeyeceksin bile. Bak senin önünde bir böyle bir kuyruklu yıldız gibi, bak fark ettin mi? Şöyle gidiyor yani, açıyor yollarını. Bu gitmek istediğin yolların bile önleri açılıyor.
Evet, aydınlık, tertemiz bir sürece giriyorsun hemen önümüzdeki günlerde. Burada masa başında <clears throat> sıkıntının üzerinde masa başında biriyle oturmuşsun. Belki de böyle hani işte bu belki de bir para gelmiş, bak görüyor musun? Şurada topluca bir şey var. Bir para gelmiş, tamam, burada ne bileyim kar zarar hesabı mı yapıyorsun? Ya işte buraya bunu veririz, şuraya şunu veririz, işte kalan parayla da biz şunu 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 yaparız gibi bir konuşmalar geçiyor belki de aranızda. Şimdi bu süreçte eşinle birlik olup, evliysen eşinle birlik olup eşinle birlikte yürümen gereken bir süreçtesin. Hani burada artık sen benden vazgeçeceksin. Eşinle birlik olup eşinle yürüyeceğin bir sürece giriyorsun. Özellikle de eşin boğa burcu falansa. <laughs> Evet, özellikle de boğa burcuysa onunla birlikte yürü, işte onu destekle, çünkü gerçekten boğa burcu olan insanlara çok paralar gelebilir. Kendi hani böyle miras falan değil, kendi hak ederek kazandığı, terazilere de. Evet, bak görüyor musun? Burada bir at nalı çıkmış. Burada bir 7 rakamı. Bak şimdi evet 2025, şimdi 2024 biraz daha rahatlayacaksın ama 2025 en rahatlayacaksın. Özellikle de bak 4 ve 7 çıkmış. Demek ki 4. ve 7. ay gibi olabilir. Bu aylarda daha fazla rahatlayacağın bir sürece giriyorsun. Bak burada kocaman bir kedi, demek ki rahatlık işte. Bir anahtar çıkmış, bir şey sahibi olacaksın. Şimdi hiç aklında olmayabilir ama böyle süper bir ev bulup belki burayı alabilirsin sürpriz bir şekilde. Yani böyle alışılmadık şeylere açık ol. Olmayacak gibi düşündüğün şeylerin olduğunu göreceksin önümüzdeki günlerde. Vallahi konuşamıyorum artık, kusura da bakmayın. <clears throat> Evet, olmuyormuş gibi olan şeylerin olduğunu göreceksin. Hani böyle olmazların oldurulduğu bir zamanda olabilirsin. Burada bir artı çıkmış, çok olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Evet, şimdi iyi tarafından değil mi? İyi taraftan bakıyoruz. Hani böyle şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada cenaze menaze yok. Tamam mı? Burada cenaze yok. Kötü haber yok. Her şey güzel gidiyor. Bak burada bolluk bereket var. İnşallah bolluk bereket geliyor. Burada şurada çıkmışsın sanki böyle iki katlı, belki de dubleks gibi bir ev burası bak. <clears throat> Üst katı biri geziyor. Altta balkonda böyle manzara seyrediyorsunuz gibi. Güzel bir binaya benziyor. Bak güzel bir binada güzel bir ev bulacaksın. Sanki böyle şurası giriş olsa bir, iki, ikinci, üçüncü, yani üç katlı bir bina olabilir ama üstü teraslıdır. Böyle bir şey çıkmış ama arka taraftan yüksektir. Görüyor musun bak burada iki kişi sana doğru yönelmişler. Demek ki hanene doğru gelen birileri var. Ayaklarının altında bir kısmet var. Bu kısmetle alakalı konuşmaya geliyorlar. Şimdi bunlar senin anne tarafın, tamam mı? Anne tarafından akrabaların. Demek ki sana Kalmış olan bir miras var ya, işte o mirasla ilgili konuşmaya geliyorlar. <coughs> Bu arada <coughs> mesela küsseniz, aranızda problemler, küslükler varsa bu küslükler zannedersem ortadan kalkıyor gibi görünüyor. Barışmalar, kucaklaşmalar, birlikte hareket edeceksiniz. Birlikte hareket edeceğiniz süreçlerdesiniz. Bak şimdi burada bembeyaz bir köpek çıkmış. Böyle üçgen yüzlü. Bak beyaz dik kulaklı. Burada başka bir köpek çıkmış ama bu böyle yuvarlak yüzlü, tamam mı? Böyle birazcık burnu falan böyle biraz basık. Şimdi buradaki beyaz köpek şurayı gösteriyor ve gösterdiği yerde bakalım ne var. Gösterdiği yerde T, S ve H harfleri var. Ve burada bir 6 rakamı var. 6 rakamının yanında bir balık ve bir resmen çizme giymiş bir <laughs> bacak çıkmış. Yani demek ki bir şeylere adım atmaya başlayacaksın. Bir şeyleri tamir etmek, bir şeylere adım atmak, gelmeyenlerin gelmesi için uğraşmak gibi bir durumun var. 3 vakit içerisinde olacak. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Şimdi sorularınızı yorumlarda başkalarının sorularının altına yazıyorsunuz ya arkadaşlar. Şimdi ben onu görürsem evet yazıyorum defterime, ama göremezsem o ilk yazan kişininkine ben hani kalp gönderiyorum ya, ona bastığım anda o kalp gönderdiğim kişi hani aşağı çekip sayfayı yenilediğimde gidiyor. O yüzden senin yazdığın da gidiyor ve ben senin yazdığını göremiyorum. Sonra bana sitem ediyorsun. Bir de adınızı yazmıyorsunuz. Mesela bir tane arkadaş erkek arkadaşımla geri barışacak mıyım falan diye sormuş ama adını yazmamış. <clears throat> Kusura bakma, adını yazmadığın için onu cevaplayamadım. Çünkü adını yazman lazım. İsimle bakmam lazım. Ben nasıl bakacağım isimsiz? Evet. Birazcık laflar, sözler. Hane içinde bir kalabalık. Bak burada birisinin sanki böyle bir hazırlığı var. <clears throat> Böyle bir gösteri mi? Birisi bir gösteri mi? Ha, gösteri ise de geçti artık. <laughs> Olsun, belki 10 Kasım'da şiir okur. Baksana burada yani bir şeyler için hazırlanıyor gibi. Belki de 10 Kasım'da şiir okur yani. Bak görüyor musun? Annesi de onun yanında onu hazırlıyor. Hatta ona destek oluyor gibi çıkmış. İri yapılı bir bayan hanene doğru geliyor. Büyükçe bir kuğunun üstüne binmiş. Bu senin kısmetin. Güya sana iyilik yapıyor gibi, senin kısmetini getirecek gibi. <coughs> Buradaki görüyor musun deve kuşunu? Büyükçe bir deve kuşu. Ve burada başka kuşlar da var. Çok kısmetlisin. Çok güzel kısmetler yakalayacaksın. Bir 3 vakte kadar şu iri yapılı bayan da hanene doğru yönelmiş. Bak 1, 2, 3 katlı bir bina. Ama burası inşaat halinde olan bir bina. Ya bence şimdi burada bir ay yıldız çıkmış.
Bu inşaat halinde olan bina ile alakalı, hani bitmek üzere, inşaat derken bitmek üzere. Burayla alakalı bazı devlet kurumlarından bazı haberler geliyor gibi görünüyor. Şimdi birçok insanlar senin hanene doğru yönelmişler. Bu niye böyle ben anlamadım. Bak 1 2 kişi burada. Bak 1 2 3 4 5 buradan gelenler var. Şu aşağıdan gelenler var. Senin hanende bir hareketlilik var. Evet, hanende bir hareketlilik var gibi görünüyor. Burada birbirine sarılmış insanlar falan var. Aydınlık kapılar var önünde açılmış olan ve tertemiz yolların var. Bir sürü yollara gideceksin. <clears throat> Şurada bir erkek görüyor musun? Dizlerini böyle şey yapmış gibi. Yani neredeyse çömelecek gibi. Elinde de tesbihi var zannedersem. Önünde minik bir köpek var. Ona destek olmaya çalışıyor. Onun bir dostu. Köpek de yılan da her zaman düşman değildir. Ancak burada bir fare var, gördün mü? Kuyruklu, böyle birazcık kamburu çıkmış. Bence bu yaşlı birisi. Burada da başka biri var, böyle iri yapılı birisi. Bak farkındaysan bunun kulağına kadar eğilmiş bak. Bak sırtı, kuyruğu. Gördün mü? Bak bunun kulağına kadar eğilmiş. Buna gizli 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 bir şeyler söylüyor. <coughs> Şurada birisi var bak, gördün mü? Ama şimdi bir şey diyeceğim de kızmayın. Bak görüyor musun bu? Bu sanki bu iki... <laughs> Bak şimdi buradaki erkek bu, gördün mü? Bak kolları, bak kafası. Bakar mısın bu ikisinin üstüne, bu fareyle bu şişman erkeğin üzerine tuvaletini yapıyor. Ne demek bu? Yani bunlara demek ki söyleyecek oldu. Bak ama gerçekten bakın bak. Gördün mü şurayı? Hem de iki vakte kadar. Yani böyle aklının içi bir şeylerle dolu. Sürekli bu insana haksızlıklar yapılmış. Bu insana yanlışlar yapılmış. Bu yanlışlardan dolayı bu yaşlı kadın ve bu adama ağız dolusu laflar söyleyecek ve böyle bir oh be rahatlayacak. Evet. <laughs> Böyle bir kusura bakmayın çıkmış, ne yapayım. Böyle bir rahatlama yaşayacak gibi görünüyor. Burada bir ördek çıkmış. Hayallerin gerçek oluyor. Hatta böyle bir balığın sırtına binmiş. Şuradaki çizgiyi ben yaptım, o sayılmaz. Burada kucağında kısmetleriyle gelen biri var ama gözler var. Dikkat et gözlere. Bak görüyor musun? Kucağında bir şeylerle gelen bir genç delikanlı. Arkasında da sanki onun annesi gibi senin hanene doğru yönelmişler ama bak kucaklarında bir şeyler var. Bir hediyeler getiriyorlar sana. Vallahi bu aralar böyle hediye mediye alabilirsin. Onun dışında şimdi bak böyle bakarken çoğu şeyi kaçırabilirim. Göremiyorum çünkü gerçekten çoğu şeyi kaçırabilirim. Hani en net gördüklerimi söylüyorum. Tabii ki siz burada başka şeyler de görebilirsiniz. Oraya hemen yorumlara yazıyorsunuz ya. Orada şu da vardı diye. İşte bazen kaçıyor maalesef. Siz tabii ki de daha net görüyorsunuz. Şimdi burada ben bir de heyecanlanıyorum yani. Bak tertemiz yollar var.
Burada kocaman bir kuş çıkmış. Burada yatan birisi var, gördün mü? Ayak uçlu baş uçlu. Bak bu başka biri, bu başka biri. Ayak uçlu baş uçlu yatmışlar, birbirlerine veriyorlar tekmeyi, tamam mı? Ver ediyorlar tekmeyi. Bu ikisinin inatlaşması yüzünden buradan bir yol açılacak ama bu ikisinin inatlaşması yüzünden buradaki yol açılmıyor. Bunlar iki kardeş sanki. Yani birilerinin inatçılığı yüzünden işleriniz yürümüyor olabilir. Evet, maalesef ki böyle. Belki o inatçı olan kimse, işte onu ikna edemiyorsunuz. Resmen yolunuzun ortasına yatmış gibi görünüyor. Yatmış oraya ve direniyor yani. Ne için direniyor acaba? Belki de hayatınızda böyle birileri var mı bilmiyorum ama böyle bir durum çıkmış. Bak. <coughs> İkide bir de hastayım demek istemiyorum. Şimdi birileri diyecek ki hastaysan niye bakıyorsun diyecekler. Evet. Biraz zorlandığın süreçlerdesin. Çok <laughs> çalışıyorsun. Gerçekten çok çalıştığın için zorlanıyorsun. Neden? Ama diyor ki sana ama biraz sabret diyor. Ne olursun birazcık sabret diyor. İletişim konularıyla ilgili ya birileriyle iletişim kuramıyorsun, tamam mı? Birisiyle belki de birlikte çalıştığın bir insanla iletişim sorunun var. Bu da seni gerçekten hırslandırıyor. Bu kişi bir bayan. Evet, daha şanslı bir döneme giriyorsun. Ve hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bu arada ellerimde de egzamalar çıktı. <laughs> Bakın size diyorum ya, aman dikkat edin, kazalara dikkat edin, hastalıklara bakın, farkında mısınız? Hepsi bana oluyor. Bak elimi de yaktım, su döktüm, kaynar su. Hepsi bana oluyor. Siz de benim gibi olmamak için dikkat edin bunlara. Evet, hızlı değişimler var. Aklın çok karışık. Evet, bir büyüme dönemine giriyorsun. Burada birazcık duygusal olarak duygusal gelgitler. Yani iniş çıkış. Bir duygusal olarak kendini iyi hissediyorsan bir gerçekten çok yorgun hissediyorsun. Evet, hayatına bir düzen getireceksin. Gizli düşmanların var. Bu gizli düşmanlarınla ilgili böyle karar aşamasına gelmişsin gibi görünüyor. Burada bir yenilenme dönemindesin. Bu yenilenme döneminde ama diyor ki sana dikkat et. Evet, yenilenmek güzel ama birazcık zor da olabilir diyor. Kararsız, hakkında kararsız olduğun bir birlikteliğin varsa, evliysen ne bileyim hani bu süreçte diyor, şimdi bu süreçte evliliği iyi olan olmayanlar ayrılacak ya da böyle birisiyle birlikteyse belki de evlenecek, kolektif ya. <clears throat> Senin de kararsız kaldığın insanla alakalı böyle seni sürekli yönetmeye, yönlendirmeye çalışan bir insan var hayatında. Onunla ilgili önemli ayrıntılara ve detaylara odaklan diyor. Hayatınla <coughs> kendini bir farklılaştırmak ne olabilir?
Belki kendini değiştirmek istiyorsun bu süreçte. İşte kendinde bir farklılık istiyorsun. Tutkularının peşinden, hayallerinin peşinden gideceksin. Şüphelendiğin insanlar varsa bunlarla ilgili ilahi adalet tecelli edecek ve sen kendini buna yapmayacağım. Sen kendini daha güvende hissedeceğin güzel bir sürece giriyorsun. Ama bak şüphelendiğin, senin arkandan iş çeviren, arkandan konuşan, kötülüğünü isteyen de adalet, ilahi adaletten payına düşeni alacak. Evet canlarım benim. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum hepinize. Hoşça kalın.